Bu yaşanmış gerçek bir olay. Mısırlı bir dava adamı olan Doktor Saffet Hicazi anlatıyor bir televizyon kanalında. Kendisi de olayın kahramanından bizzat dinlemiş. İbrahim amca bir Türk sevgili seyirciler. Fransa'da yaşıyor ve mütevazı bir bakkal dükkanı var. Daha doğrusu küçük bir marketi. Ondan alışveriş yapan bir sürü site sakini var dükkanın çevresinde. Her milletten, her dinden, her renk ve ırktan pek çok insan. Olayın kahramanı Cat, 7 yaşında bir Yahudi çocuğudur. Cat her gün gelir, İbrahim amcadan alışveriş yapar. Her gelişinde de sahibine güya hissettirmeden bir çikolatayı cebine indiriverir. Bu aylarca böyle devam eder. Bir gün yine gelir, alışveriş yapar ama her zaman yaptığı gibi çikolata almaz çıkar. İbrahim amca arkasından seslenir şefkatle. Cat, bugün çikolatanı almadın. Ve uzatır ona her zaman Cad'ın aldığı çikolatayı. Şaşırır çocuk. Biliyor muydun der hayretle. İbrahim amca okşar başını Cad'ın ve sakın bir daha çalma Cad. Hırsızlık büyük bir suçtur. Başkasının hakkına tecavüzdür. Buraya geldiğinde yine al çikolatanı ama benden hediye olarak der yine şefkatle. O günden sonra Cad'la arkadaş, hatta dost olurlar. İbrahim amca 50 yaşlarında, Cad'sa sadece 7 yaşında bir çocuktur. Aradan yıllar geçer. Ne zaman Cad'ın bir sıkıntısı olsa doğru İbrahim amcasına koşar Cad. Onun şefkatli sinesine sığınır. Ailesiyle ya da arkadaşlarıyla olan bütün problemlerini, sorunlarını, dertlerini anlatır bu dostuna ve nasihatlerini, çözümlerini hayranlıkla dinler, ardından da uygular. Ne zaman sıkıntıyla İbrahim amcasına koşsa Cad, İbrahim amcası çekmeceden bir kitap çıkarır, Cad'a verir, hadi aç bir yeri der. Sonra Cad'ın açtığı yeri okur, Cad anlatır ve sorununu böylece çözümlerler birlikte. Hayrettir ki her defasında da teşhis ve çözümler doğrudur. Böylelikle tam 17 yıl geçer. Cad 24 yaşında koca bir genç delikanlı, İbrahim amca da ötelere yürüyen bir fanidir. Ama dostlukları hep bu minval üzere devam etmiştir. Bir gün Emri hak vaki olur ve İbrahim amca Hakk'ın rahmetine kavuşur. Cad bu en büyük dostunun ölümüyle yıkılır adeta. Çok ağlar, çok yanar içi. Artık elinden, yüreğinden tutan, sorunlarına çözümler bulan sırdaşı, dert ortağı yoktur. Ölmeden önce çocuklarına bir vasiyeti vardır İbrahim amcanın. İçerideki küçük sandık olduğu gibi hiç açılmadan cada verilecektir. Vasiyet üzerine sandık cada ulaştırılır. Ama ilk anların hüznüyle açmak bile istemez Cad. Neden sonra yine büyük bir sorunla baş başa kalır Cad ve içinden çıkamadığı, çok daraldığı bir vakit aklına İbrahim amcasının o sandığı gelir. Gözleri dolar, seslenir dostuna önce. Ah, keşke burada olsaydın da çözümleseydin yine. Bak yalnız kaldım, bak ortada kaldım der ve ardından koşar açar sandığı. Bir de bakar ki sandıktan İbrahim amcasının eline verip açtırdığı ve ardından da okuduğu, böylelikle sorunlarını her seferinde çözümlediği o kitap çıkar. O kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Ama bilmez bunu Cad. Dışarı çıkar, koşar, okutmak için birini arar, herkese gösterir kitabı. Sonunda bir Tunuslu okur açtığı sayfayı ve tercüme eder Cad'a. Sorun yine çözümlenmiştir o kitap sayesinde. Merak eder Cad, sorar bu kitap nedir diye. Tercüme eden Tunuslu, bu Kur'an-ı Kerim'dir. Müslümanların kitabıdır der. Cad şaşırır, şoktadır. Demek ki yıllarca bilmeden okudukları her derde deva olan o esrarengiz kitap Kur'an'dır ha. Zerre tereddüt etmez Cad ve sorar hemen, Müslüman olmam için ne yapmalıyım? Tunuslu gerekeni söyler, öğretir, yönlendirir ve Cad Müslüman olur. Adını da Cadallah Kur'an olarak değiştirir. Cadallah Kur'an öyle ilerler, öyle kendini yetiştirir ki bu yolda sadece Avrupa'da 5000 kişinin Müslüman olmasına vesile olur. Her geçen gün artar hidayetine vesile oldukları. Daha sonra Cadallah Kur'an Afrika kıtasına geçer. Orada da 5 milyondan fazla kişi Allah'ın hidayeti ve onun gayretleri sayesinde Müslümanlıkla şerefyab olur. Doktor Saffet Hicazi bizzat tanışır onunla ve hikayesini kendinden dinler. Elinden hiç bırakmadığı, hayli yıpranmış Kur'an'ı sorduğunda Cadallah, Ammu İbrahim'in Kur'an'ı işte bu der. Yanında gezdirmektedir hep.
Doktor Saffet neden Afrika kıtası diye sorunca da açar elindeki İbrahim amcanın Kur'an'ını ve kabını sıyırıp son sayfasında çizili Afrika haritasını gösterir. Ardından da İbrahim amcam biliyordu benim Müslüman olacağımı ve bana bu haritayla işaret etti ki Afrika'ya gideyim ve bu nuru gönüllere koyayım Allah'ın izniyle. Yine Doktor Saffet'in anlattığına göre bir gün Nijerya'dan bir yardım heyeti gelir Mısır'a. Bu heyetin sözcüsüyle konuşurken Saffet Bey kabilesini, nerede oturduğunu falan sorar adama. O da söyleyince sen der, Cadallah Kur'an'ı tanıyor musun? Bunu sorunca adam çok şaşırır ve heyecanla evet der. Sen nereden tanıyorsun? Yoksa gördün mü onu, konuştun mu onunla? Peş peşe sorular sıralanır onun ağzından. Evet deyince Saffet Bey, Saffet Bey'in ellerine sarılır adam. Elini yüzünü öper, öper gözyaşlarıyla. Ve ardından da der ki, ben onun sayesinde Müslüman oldum. Madem bu eller onun elini tuttu, madem bu gözler onu gördü, ben sanki onu öpüyorum. 2004 yılında vefat etmiş Cadallah Kur'an sevgili seyirciler. Allah mekanını cennet eyle.